Rüyada şehvet görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Şehvet görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada şehvet görmek. Şehvet, nefsin istek ve arzularını yerine getirmek azabı gerektirecek fiilleri işlemeye. Yüz ve bedenin diğer yerlerinde hissedilen şehvet dalgası, başkasının işlediği bir suçtan sorumlu tutulmaya. Kişinin kendi helaline karşı şehvet hissi duyduğunu görmesi meşru. Devamını rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.